Suriyelilerin gitmesini mümkün görmüyorum. Asla. Asla mümkün değil. %30'unu göndermek büyük bir başarı olur. Asla mümkün değil, kaldılar. Asla. Bunu benim konuştuğum gibi bir siyasetçi konuşursa kızarım ona. Çünkü sen bu kabullenmişliği gösteremezsin. Biz bunları göndereceğiz dersin. İnanmasan bile. O kararlılığı göstermen gerekir. Ama gerçekçi konuşalım. Hayır. Burada kaldılar. Tehcir mehcir. Arkadaşlar, 300 bin insandan bahsetmiyoruz, tehcir olsun. 10 milyon tane Suriyeli var. Daha Afganı, Pakistanlısı da var. Açtılar sınırları, neden bilmiyorum. Sanki imparatorluğuz biz, anasını satayım. Bu kadar çok ulusluluğu kaldırabileceğiz. Bir de ben Suriyelilerden razı gelme kafasına eriştim. Afganlar, Pakistanlılar o kadar daha beter ki. Lan Suriyeliler iyiymiş falan der oldum <laughs> artık. Gönderilebileceklerini hiç zannetmiyorum yani. Gerçekçi gelmiyor bana. İnşallah olur ama
Umarım yanılırım ama maalesef gerçek bu.
yavrum, zart diye entegre olunmaz. Bu asırlar sürecek bir şeydir belki de entegre olmak dediğin şey. Zart diye entegre olamaz hiçbir millet hiçbir millete. Dilleri farklı, kültürleri farklı, adetleri farklı. Üstelik Suriyeliler istemiyor Türkiye'deki Suriyelileri. Çünkü ayak takımı burada. Adam istemiyor. Düşün ki sen İstanbul'un varoşlarını temizlemişsin, göç etmişler. Geri almak ister misin onları? O ayak bağı olacak olan adamlar. Dünya bu.